One, two, three, four, five, six, seven, eight.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlerle beraber yeni bir video çekiyoruz. Bugünkü videoda kanalımızın sağ kanalımıza sağ altta abone ol e, butonu ekleme. Nasıl ekleyeceğimizi göstereceğim e, videolarda. Şimdi YouTube'dan, kanaldan, marka bilinci oluşturmadan şuraya geleceksiniz. Sonra burada marka filigranı videonuza yer paylaşımlı olarak yerleştirilen bir kanal markası markası öğesi filigran ekliyoruz. Dosya seçten bir dakika, ilk önce abone ol butonu yazıp şeye bir tane seçelim mesela. Ben şunu beğendim. Şunu atıyorum. Şimdi filigran ekleden dosya seç deyip seçelim. Kaydedelim sonra. Şöyle yüklenen filigranınızı gösteriyor burada. Kaydet diyelim. Gördüğünüz gibi burada şey yaptı. Ee, gösterdi nasıl örnek olarak verdi. Burada görüntüleme zamanı, özel başlama zamanı derken kaçıncı dakikada başlayacağını yazabilirsiniz. Ya da burada videonun sonunda ya da tüm videoda. Ben tüm videoda yapacağım. Ne güncelle diyoruz. Güncelleye bastıktan sonra şimdi başarıyla kaydedildi. Şurada gördüğünüz gibi yazıyor. Şimdi bir deneyelim isterseniz. Hmm. Bir daha ben şuradan bir dakika ya. Kısacası. YouTube. Evet, şimdi deneyelim. Şu intro videomu basacağım ben. Bakalım çalışmış mı? Sesini kapatacağım ama. Önce de çok ses çıkmasın da. Niye açmadı bu? Heh. Gördüğünüz gibi sağ altta abone ol. Bu ne işe yarar arkadaşlar? Ee, bir kişi videonuzu izlediğinizde daha rahat bir şekilde, yani şurada gördüğü için abone olma şansı daha yüksek olabilir. Ben o yüzden yaptım bunu. Evet arkadaşlar, ben e, kanalı daha yeni açtım. Lütfen bana